Seni otuz saniyecik yalnız bırakıyorum ve hemen genç erkeklerle yakınlaşıyorsun.
Steven, seni David Shaw'la tanıştırmak isterim.
Zevkle, çok memnun oldum.
Memnun oldum.
David ressam. Manhattan'ın aşağısında bazı resimlerini gördüm. Bence harika.
Peki sizi kalburüstü suaremize getiren nedir?
Aslında Emily büyük bir incelikle beni davet etmişti.
Beni de. <laughs> Bana işinden bahsetsene. David'ti, değil mi David?
Evet. Açık yer kalınca galeriler bir iki resmime yer veriyor.
Sanat okulundan mezunsun.
Berkeley'den, Kaliforniya Sanat. Yarı mezun oldum sayılır.
<laughs> Çok çalışmak ruhu kirletebilir. Peki iyi mi sence?
Evet, bence harika.
Tablolarını görmeyi çok isterim. Belki bir görüşme ayarlayabiliriz. Ha?
Ne zaman isterseniz.
Emily'de numaran var mı?
Ee, yok, galeriden beni bulabilirsiniz. Hangisi olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet, evet.
Eğer eşimin söylediği kadar iyiysen sanat düşkün dostlarıma senden seve seve bahsedebilirim.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Seninle tanışmak zevkti.
Alo?
Bu senin için gelen bir yardım mı?
Bu ciddi bir bahis.
Hı hı.
Alo? Alo?